Uygulamayı yükledikten sonra bu ekran açılacak. Buradan telefon numarasıyla kaydol butonuna tıklıyoruz. Bu ekranda adımızı, soyadımızı ve kullanmak istediğimiz bir şifreyi yazıp onay kutusuna tıklıyoruz. Telefon numarasıyla kaydola tıklıyoruz. Telefon numarasıyla kaydola tıklıyoruz. İleri butonuna basıyoruz. Uyarıya izin ver diyoruz. Başlat butonuna tıklıyoruz. Bulmacanın parçasını yerine koyuyoruz. Doğrulama onay kodumuz mesaj olarak gelecek. Numaramıza gelen onay kodunu yazıyoruz. Uyarıya izin ver diyoruz. WeChat kaydımızı tamamladık, uygulama ayarımızı yapabiliriz. İleri butonuna basıyoruz. Bu ekran WeChat gizlilik politikasıdır. Onay kutusuna tıklıyoruz ve ileri butonuna basıyoruz. Bu ekranda onay kutusunu işaretleyip ileri butonuna basıyoruz.
Doğum tarihimizi yazıyoruz. Doğum tarihi olarak kendi doğum tarihinizi yazmak zorunda değilsiniz. WeChat ana sayfamız. WeChat ekibinden bilgi amaçlı gelen mesajdır bu. WeChat ekibinin profil sayfasıdır. Bu ekranda WeChat sayfamıza eklediğimiz kişiler yer almaktadır. Keşfet sayfamız. Profil sayfamız. WeChat'i kapatmadan çıkıyoruz. Weibo'ya giriş yapıyoruz. Sağdaki Agree yani onay yazısına tıklıyoruz. Uyarıya izin ver diyoruz. Bu ekran Weibo ana sayfasıdır. Sağdaki alt köşedeki profil simgesine tıklıyoruz. Bu ekranda ilk önce onay kutusunu işaretliyoruz ve üstündeki WeChat simgesine tıklıyoruz. Bu ekranda kayıt olurken kullandığımız adımız çıkacak, kabul et butonuna tıklıyoruz. Bu ekranda onay kutusunu işaretleyip ileri butonuna basıyoruz. Kutucuğa tıklıyoruz.
Buradan spor, ekonomi gibi beğendiğimiz kategori seçiyoruz. İsterseniz seçili kategoriyi değiştirmeden alttaki butona tıklıyoruz. Bu ekranda takip edeceğimiz kişiyi seçiyoruz. Weibo'ya kayıt olduk ve Weibo ana sayfamızdayız. Mesaj sayfamız. Profil sayfamız. Ayarlar sayfamız. Güvenlik ayarlar sayfamız. Dil seçim sayfamız. Diğer kullanıcılardan gelen video sayfamız. Weibo ana sayfanız. Deneme mesajı yazalım, sağ üstteki artıya basıyoruz. Mesajımızı yazıyoruz. Sağdaki üstteki send butonuna tıklıyoruz ve mesajımız yayınlanıyor. WeChat üzerinden Weibo'ya kaydımızı bitirdik. Bu videoyu beğendiyseniz kanalıma abone olabilirsiniz.